Haiz böyle bin oy, bin beş yüz oy, iki bin oyla e, millet e, kıl payı e, partilerin geçti.
Kıl payı kaçanlar.
Hiçbirinin hükmü kalmadı.
Kalmadı mı diyorsun?
Öyle mi?
Hayır, hükmü kalmadı. Şöyle hükmü kalmadı.
Ama biz yine de verelim.
Şu manada,
Biz yine de verelim ama bizim elimizi
<laughs> Biz yine...
hayır bakalım da şu manada hükmü kalmadı.
tutmayın.
Şayet seçim sonucu yedi Haziran'kine benzer bir şey olsaydı AK Parti kırk bir almıştı.
Evet. Hı hı hı.
Şimdi kırk bir veya kırk olsaydı kritik illere bakmamızın bir manası vardı.
Evet.
E, on puan üzerinde artık kritiği mi kaldı bu işin?
Ama yine de
Şu anda öyle.
Şu an itibariyle.
ne olduğuna bakmakta e, fayda var belki de.
Efendim?
Yine de ne olduğuna bakmakta.
Tabii tabii yine de bakalım yani o manada demedim ben.
Yani neydi, ne oldu?
Hadi bir gönderin
Evet.
Birkaç tanesine bakalım.
arkadaşlar, onlara bir bakalım. Evet. Kritik iller demiştik. Samsun'la başlayalım. Açılan sandık yüzde elli sekiz virgül dokuz, AK Parti yüzde altmış beş virgül bir, C H P yüzde on sekiz virgül iki, M H P yüzde on bir virgül dört. AK Parti şu duruma göre yedi milletvekili çıkarıyor Samsun'dan. Bak düştüm.
Evet,
Evet.
Düşeceğimi söylemiştim.
evet, evet.
Düştüm. Nihayet düştüm. Topuklu olmamasına rağmen neyse önemli değil.
İstersen aşağıda devam edelim.
C H P yine bir milletvekili çıkarıyor. M H P bir milletvekili çıkarıyor. Yayın heyecanında oluyor böyle şeyler.